ParaGöz kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Kanalımıza yeni abone olan arkadaşlara da teşekkür ediyorum. Sizler de hoş geldiniz kardeşim. Evet, bugün Cante ve Kale Seramiği birlikte yorumlayacağım arkadaşlar. Çünkü çok fazla geç kalmak istemiyorum yayınlamakta. Şimdi ilk önce küçücük bir BIST 100'e bakalım. Ondan sonra Cante'yi, ondan sonra da Kale Seramiği yorumlayıp ondan sonra da İstiklal Marşı kapanış yaparız. Şimdi burada arkadaşlar BIST 100 endeksimiz açık. Şurada dünkü konuşmamızda arkadaşlar 8402 bizim yeni hedefimiz. Zaten burası biliyorsunuz zirveydi arkadaşlar. Bu zirveyi yukarı kırmayı deneyeceğiz demiştik ki zirveye de çok yakındık yani. Oradan yukarıya doğru iğneler ata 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 bir türlü o şeye ulaşamadık. En son günün son çeyreğinde de arkadaşlar sert satışlar geldi ve bir miktar aşağı çektik. Aslında buradaki bar göze çok böyle sanki büyük bir barmış gibi görünse de arkadaşlar hepsi 63 puanlık bir düşüş yaptı. Çok da etkili değil yani. Hala Borsa İstanbul'un yönünün yukarı olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken bakacağımız nokta yarın 8402'ye doğru mu süreceğiz? Yoksa aşağıdaki direnç noktamız var 8138. Oraya mı düşecek? Yarın biraz borsanın kafası karışık olabilir. Çünkü dün pazartesi günü biliyorsunuz 2 haftadır pazartesi çakılarak açıyorduk haftayı. Bu hafta Merkez Bankası faiz kararının netleşmesi kafalarda pozitif etki yaptı ve zıpladık yukarı doğru. Bayağı iyi bir ivme yakaladık yani. Eski zirvemize neredeyse de yaklaştık yani. Şimdi bizim yarın yine hedefimiz bura arkadaşlar. 8402. Çarşamba günü biraz yatayda gidebilir yani biraz aşağı biraz yukarı falan gidebilir. Tam şu an 8138 ile 8402'nin ortasında bir yerdeyiz arkadaşlar. Ya yukarı doğru sürüp 8402'yi kırmaya çalışacağız. Eğer aşağı sürerse direnç noktamız burada 8138 bizi karşılayacak arkadaşlar. Ama şöyle söyleyeyim, genel anlamda bakıldığında hala pozitif diyebiliriz. Borsa BIST 100 için pozitif olarak görebiliriz arkadaşlar. Evet, şimdi şuradan Cante'ye de geçelim hemen. Ondan sonra şeye geçelim. Kale Seramiğe geçelim. Çünkü bugün Cante'de çok enteresan bir şey oldu arkadaşlar. Cante aşırı derecede zıpladı yukarı. Dur şu şeyi açalım bir.
Grafiği açalım, ondan sonra size anlatayım. Şimdi arkadaşlar Cante'yi biz şu en aşağıdaki destek noktamızdan yukarı doğru güçlü bir bar atmasını beklediğimi söylemiştim size. Tam o noktadayken biz buradan zıpladık ama yukarı karmaşık gitmiştik. Yani gap boşlukları vererek şurada özellikle çok büyük bir gap boşluğu verdi. Şurada ufak bir gap boşluğu daha verdi. Buradan yukarı doğru bastık gidiyoruz arkadaşlar. Ve şu an geldiğimiz nokta, yani şöyle söyleyeyim, şu 22.20'yi yukarı kırmayı bekliyorduk. Dünkü videoda bunu konuşmuştuk biz Cante'de. 22.20'nin üzerine atarsa eğer, kırarsa, yani kırarsa derken arkadaşlar şu çizginin barın çizginin üzerine uzanmış olması değil. Burayı kırması demek çizginin üzerinde çizgiye değmeden bağımsız birkaç tane bar atması. Yani 2-3 tane bar atacak ki buraya biz diyeceğiz ki ha, biz bu çizgiyi kırdık artık. Bundan sonra yönümüz yine yukarı diyebileceğiz. Yani 22.20'den sonra kırarsa yukarıda kendimize yeni hedefler belirleyeceğiz yani. Ama burada Cante'de o en dip noktasından yukarı doğru böyle düzensiz bir çıkış ivmesi yakalaması biraz bana şöyle garip geldi. Bugün mesela Borsa İstanbul'daki enerji şirketlerinin birçoğu aşağı doğru <clears throat> fiyatlanırken Cante niyeyse yukarı doğru fiyatladı arkadaşlar. Bakın mesela şurada Astor Enerji var. Meşhur Astor Enerji. Bugün o aşağı çakıldı. Aşağı doğru gitti. Yani neredeyse bir 4,5 lira falan aşağı çekilmiş. Mesela Europower Enerji var arkadaşlar. 13 lira 3 kuruş aşağı çekilmiş, %5'lik. Bakın ikisi de aşağı doğru enerji şirketleri çakılmışlar. <clears throat> Enerji burada bakın 5 lira 60 kuruş enerji aşağı çakılmış. Taten Enerji 2 lira 5 kuruş aşağı çakılmış. Bunlar hep aşağı çakılırken şu İzdemir bir miktar %2.4'lük bir şey yapmış. 1 lira 30 kuruş çıkmış Cante ile birlikte. Şimdi diğer piyasa geneli olarak değerlendirirsek arkadaşlar Astor'du, Taten'di, Enerya Enerji'ydi, Europower'dı falan, bunlar hepsi enerji şirketi arkadaşlar. Hepsi aşağı doğru çakılarak gitti bugün. Ama niyeyse Cante yukarı doğru bastı gitti. Bununla alakalı bir şey konuşmuştuk sizinle. Hatırlayanlar yine hatırlarlar. Dedim ki şurada algoritmik bir sistem, yani tahtacının hani otomatik sistemler oluyor, tahtacıların kendi bırakıyor, o otomatik robot yukarı sürüyor, silkeliyor, geri sürüyor, bilmem ne falan. Böyle adama kendi kendine bilgisayarında kurulmuş para kazandırıyor. Eğer otomatik algoritma yönetirse aşağıdaki gap boşluklarına inebilir arkadaşlar demiştim. Yani algoritma aşağı geri dönüp boşlukları doldurarak gitmeyi tercih ediyor ama manuel olarak yönetilirse eğer adam parayı basıp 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 yukarı şişirebilir demiştim şeyi kendi manuel olarak. Şimdi burada Diğer enerji şirketlerine bakıyorsun, piyasanın da gidişatına göre hepsi aşağı doğru sürerken Cante'nin yukarı doğru sürmesi bana böyle sanki tahtacının kendi manuel olarak yukarı doğru sürüyor gibi geldi tahtayı. Algoritmik bir sistem olsaydı aşağı doğru şuradan şeyleri doldurup geri yukarı gitmeyi tercih ederdi sistem diye düşünüyorum. Siz ne düşünüyorsunuz bilmiyorum. Yorumlarda belirtebilirsiniz. Yani adam kendisi mi şişiriyor yoksa algoritmik sistemin şeyi mi bu? Bana göre manuel olarak şişiriyor. Yine de her şeye rağmen arkadaşlar bizim yine hedefimiz 22.20. Yani bu 22.20'nin üzerine kırarsak yarın şöyle iki bar falan bağımsız olarak atarsak eğer yönümüz yukarı diyebiliriz. Yani yukarıda kendimize yeni hedefler belirleyeceğiz. Eğer kıramazsak da aşağı doğru 20.72 birinci destek noktamız olacak arkadaşlar. Eğer oradan da aşağı dökerse de zaten gap boşluğunu falan doldurmaya gider yani. Ama yarın biraz kafası karışık olacağını düşünüyorum Borsa İstanbul'un. İnşallah 22.20'nin üzerine kırar, orada kalmayı başarır. İnsanların da biraz yüzü güler. Biz de yukarı doğru kendimize yeni bir hedef belirleriz. Evet arkadaşlar, şimdi şeye geçelim. Kale Seramiğe geçelim. Burada da arkadaşlar dediğim gibi şuradaki gap boşluğunu doldurup algoritma tekrar geri yukarı sürebilir. 98.60 şöyle kenara çekelim bunu. Bizim direnç noktamız tam şey yapamadım, tutturamadım herhalde. Neyse işte şu 98.60, 98.45 şurası bizim direnç noktamız arkadaşlar. Buraya gelip geri yukarıya yönünü dönebilir. Ama biraz aşağısına da inebilir gap boşluğunu tamamlayıp gideyim diye. Hiç şey yapmaya gerek yok. Yani orta uzun vadeli insanlar için panik olacak bir durum yok. Diğer kağıtlar da öyle. Bak benim diğer çakılan enerji şirketleri falan hepsi bende var. İnanın bakmadım bile. Hatta şöyle söyleyeyim, öğlenleyin yattım uyudum yani bayağı 1-2 saat uyudum. Öğlen ne uykusu, işte güzellik uykusu mu dersin ne dersin. Yattım abi yani uykum geldi. Bakmadım bile. Yani düşüyor mu, takla mı atıyor, bilmem ne mi falan çok şey değil. Burada biz yönümüz artık yani yukarı doğru görünüyor. Bu Borsa İstanbul'un şeyiyle tabii etkisi ile yönümüz yukarı doğru görünüyor. Yarın bakacağız arkadaşlar. Çarşamba günü biraz kafa karışık gidebilir.
Hani geçmiş haftadan 2 hafta pazartesi çakıldık ama bu hafta niye çakılmadık pazartesi? İşte FED faiz kararı bilmem ne falan, kafadaki bulanıklıklar ortadan kalkınca, her şey netleşince Borsa İstanbul'da yukarıya güzel bir ivme yakaladı. 63 puanlık bir geri çekilme yaptı. Ufak bir şey aslında bu, çok da önemli değil. Hala yönümüz yukarı diyebiliriz. Borsa İstanbul'daki pozitif havanın Kale Seramiğe de yansıyacağını düşünüyorum arkadaşlar. Göz bebeğimiz Kale Seramik. Yani bu kağıtlar buralardan çok yukarılara gidecek. Yani uzun yatırımcıysanız ya da orta vadede yatırımcıysanız endişe yapmaya gerek yok. Ama yok abi ben shortçuyum, orada ben cambazlık yapmaya çalışıyorum. Trade etmeye çalışıyorum. Aradan dalıp milletin parasını emciklemeye çalışıyorum falan diyorsanız artık cambazlık kabiliyetinize kalmış diyeyim arkadaşlar. Ama orta ve uzun vadede ya ben hiç bakın o kadar kağıtlarım çoğu bugün aşağı doğru o enerji şirketlerin çoğu bende var. Astor'du, Enerji, İzdemir, şu bu hepsi var yani bende. Aşağı doğru gittiler. Kale Seramik de öyle şey yaptı. Çok fazla da umursamıyorum. Borsada önemli olan sakin kalabilmek. Ne kadar çok panik yaparsan o kadar çok hata yaparsın. Panikli olan insanlar arkadaşlar genelde insanlar şey yaparlar, böyle çok panik yapıyorsan girme borsaya falan derler. Çünkü panik yapan insanların hata yapma olasılığı çok yüksektir. He, sakin kalıp da böyle sakin sakin paramın erimesini mi izleyeyim diyorsan orta vadede zaten bunların hepsi geri yukarı basıp gidecek. O kadar çok telaşeye kapılmanıza gerek yok. Buraya kadar sabredip beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendine iyi bak.